Merhabalar arkadaşlar. Bugün <clears throat> biraz özel bir video çekeceğiz. Yani nasıl özel? Bana matematik bölümünde okuyan arkadaşlardan bir iki mesaj gelmiş. İşte bizimle ilgili konuşur musunuz? Meslekle ilgili konuşur musunuz? Kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Devlette mi çalışmalıyız? Özel sektörde mi çalışmalıyız? Şartlar ne olur? Hangisi daha güzel olur gibi. Bir yandan tabii matematik bölümünü tercih edebilecek öğrenciler de olabilir. Gerçi günümüz şartlarında artık matematik bölümü çok popüler değil ama yine de bizim bu konulara bir değinmemiz iyi olabilir diye düşündüm. Ben de zaten konu arıyordum. Şimdi sayın arkadaşlar, öncelikle her gün şartlar değişiyor Türkiye'de. Her geçen gün iş bulmak zorlaşıyor. Herhangi bir iş alanında başarılı olmak da zorlaşıyor. Çünkü her alanda çok fazla derecede üniversite mezunu var. Üniversiteler kalite standartlarına bakılmaksızın her yere açıldı. İşte bunları zaten biliyoruz. Çok da fazla uzatmaya gerek yok. Ben kendimden bahsedeyim. Ben 94 yılında ÇOMÜ'ye girdim. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'ne daha ilk açıldığı yıl matematik bölümüne. Orada pedagojik formasyon da aldım. Hem ortaokullara hem de liseye yönelik. Ve 98 yılında mezun oldum. 98 yılında Milli Eğitim'e başvurdum. O dönem KPSS yoktu. Sadece ve sadece kurayla atanıyorduk. Düşünün, o kadar rahat da atamalar. Ben ilk kurada çıkmadı. İkinci kurada Ağrı iline atandım. Zaten ilk atamalar hep doğuya çıkıyor biliyorsunuz. Ağrı'da da merkezde kalacaktım. O belliydi çünkü benimle beraber Ağrı'ya tayin olan bir tane daha öğretmen vardı. Matematik öğretmeni gelen. Dolayısıyla ihtiyaç çok olduğu için ilk olarak merkezdeki ihtiyaçları giderme gereği duyuyorlardı. Merkeze benim atamamı yaptılar. Ama esasında ben buradaki dershanelerde 4. sınıfta, 4. sınıf boyunca bir tane dershanede, merkez dershanesinde, o zaman Çanakkale'nin en köklü dershanesiydi. 4. sınıf boyunca kendi kendime ücretsiz staj yapmıştım. Yani gittim dershanede ücretsiz çalıştım. Bakın bu sizin için şimdi bir ipucu. Ben ne yaptım? 4. sınıfta hiçbir ücret talep etmeden gittim kurum sahibiyle konuştum veya kurum yetkilisiyle siz de konuşabilirsiniz. 4. sınıfta hafta sonlarımda derslerimden boş kalan vakitlerde kendimce fedakarlık yaptım. Arkadaşlar gittim deneme sınavlarında gözetmenlik yaptım. Onların kendilerince bir stajyer yetiştirme programları vardı. Neydi o? Bize bir kitap verdiler, matematik. Önce LGS verdiler. Bakın ben üniversitede okumama rağmen. Daha sonra da o bitince üniversite hazırlık kitabı verdiler. Ve bu kitaplardan benim bütün soruları bir deftere çözmemi istediler. Deftere çözdük ve o defterin çözümleri, cevap anahtarları koparılmıştı. Şu anki gibi video falan da yoktu. Zaten dershanenin kendi kitabı, onu piyasadan bulabilmeniz de mümkün değil çözümlerini.
Tek tek çözümlerini yaparak onları verdim bölüm başkanına. Bölüm başkanı o testlerin kontrollerini yaptı ve rapor halinde idareye şu kadar doğru, şu kadar yanlış imzalı bir şekilde verdi. Böylece ne oldu? Hem kendimizi yetiştirmiş olduk. Nasıl kendimi yetiştirebilirim diyenlere bir örnek. Hem kendimizi yetiştirmiş olduk hem de onlar bizim gelişmemizi sağladılar ve kontrollerini sağladılar yapabiliyor muyuz diye. Daha sonra <clears throat> yaz aylarında bütün öğretmenler bir sınıfa toplanıyorlar ve size bir konuyu anlatmanızı istiyorlar. Ama siz tabii önceden hazırlanıyorsunuz. Onlara bir ders anlatıyorsunuz elinizden geldiğince. Tabii ki acemi bir öğretmensiniz ama onlar da artıları, eksileri değerlendiriyorlar. Artı olarak size önerilerde bulunuyorlar. İşte şurada yanlış yaptım, bunu böyle yap falan gibi. Patron da dinliyor. Ve bu aşamalardan geçerseniz dershaneye alınıyordunuz. Ki o zamanlar ciddi bir dershaneydi burası. Ve bu şekilde alınıyorduk. Ben de bu aşamaların hepsinden geçmeme rağmen dershane temposu çok yoğun olduğunu düşündüğüm için, işte pek çok kişinin de düşündüğü gibi milli eğitim garanti falan, yani hayat boyu maaşımız garanti diyerek milli eğitime geçtim. İstemediler hatta geçmem ama geçtim. Ağrı'ya atandık, gittik. 15 gün kaldım. 15 günün sonunda Çanakkale'deki dershanede bir ihtiyaç olmuş, bir öğretmen ayrılmış. Bizim o zamanki kurucumuz, patronumuz bana telefon etti. Dedi ki ya senin ne işin var Ağrı'da? Gel Çanakkale'de çalışalım. Aynı şartlarla. Çok da iyi şartlarımız vardı. Tamam dedim ben de. Yani ben de kalmak istemedim açıkçası Ağrı'da. Çünkü 3 yıl orada zorunlu hizmet vardı. 2 yılda askerlik hizmeti öğretmenlik olarak yapılıyordu. 5 yıl kalacaktım minimum. Daha sonra nereye tayinimin çıkacağı belli değil. Ben ki Çanakkale'yi çok seviyorum. Çanakkale'ye döndüm. O gün bugündür Çanakkale'deyim. Şimdi arkadaşlar bizim dönemimizde dershane öğretmenleri çok prestij sahibiydi. Yani dershanelere herkesi almazlardı. Zaten sınırlı sayıda dershane vardı. Ve dershane öğretmeni çok iyi şartlarda çalışırdı. Bizler çok iyi ücretlerle çalışan en son şanslı kesimdik. Bizden sonra bu üniversitelerin artması, çalışan sayısının fazlalaşması, dershanelerin fazla rekabete girerek ücret fiyat düşürmeleri dolayısıyla da öğretmenlere verilen ücretleri düşürdü, çalışma şartlarını uzattı, kalite gitgide gitgide düştü. Şimdi gelelim günümüze. Arkadaşlar şimdi siz bu var olan dönemde matematik bölümüne girdiniz veya matematik bölümüne girmeyi düşünüyorsunuz. Bakın Türkiye'de esasında her alanda çalışmak zordur. Yani bir mühendis olsanız rahat iş bulabilecek misiniz? Ya da bir doktor olsanız zannediyor musunuz ki hemen en iyi hastanenin en iyi bölümünde çok iyi bir ücretle çalışmaya başlayacaksınız? Yok ki öyle bir şey.
Doktor da olsanız önce belki bir aile hekimliği merkezine veya ilçelerden birinde, uzak bir ilçedeki bir şeye atanacaksınız. Nedir o? Küçük bir hastaneye atanacaksınız. Hayatınızın büyük bir bölümünü orada geçireceksiniz. Belli bir maaşla ve uzun senelerde okuyacaksınız. Ben matematik bölümünü okumak istiyorsam açıkçası tercih ederim ve okurum. Ama üniversite sınavında iyi bir puan alarak iyi bir üniversitenin matematik bölümünü okurum. Yani ODTÜ'yü okurum, Boğaziçi'ni okurum. Şu an ön planda olan çok iyi üniversiteler var. Onlardan birinin matematik bölümünü okurum. Şimdi siz bir yerde matematik bölümündesiniz. Artık ekmek aslanın ağzında arkadaşlar. Ben bulunduğum ilin en iyi özel öğretim kurumlarını giderim bir yoklarım. Özel okul da olabilir, özel dershane de olabilir. Artık dershaneler bayağı vasatlaştı. En son o dershane kapatma kararlarından falan sonra özel okullar daha ön plana çıktı. Okulu kurumumuz, yani bulunduğunuz şehirdeki en iyi özel okula ben giderim. Ben size ücretsiz stajyer olarak yardımcı olmak istiyorum. Kendimi de geliştirmek istiyorum derim. Ve orada ufak ufak çalışmaya başladım. Bu size bir yer açacaktır arkadaşlar. Bu bir. İkinci olarak devlette çalışmak ve özelde çalışmak tamamen tercih meselesi. Ben hiçbir zaman esasında devlette çalışmayı istemedim tam olarak. Ve o girdiğimde de pişman oldum. Daha sonra hemen bıraktım, istifa ettim. Şu an pişman mıyım? Hiç pişman değilim. İnanın sıfır pişmanlığım var. Ben 5 yıl merkez dershanesi, pardon 4 yıl merkez dershanesinde çalıştım. Ondan sonra 4 yıl Değişim Dardanel diye bir dershane vardı burada. İstanbul'daki Değişim Dershanesi şubesiydi. Onu da çalıştım. Daha sonra en uzun da 7 yıl finalde çalıştım. Finalin genel merkez LGS matematik komisyonlarında görev aldım. Geometri komisyonlarında. 2 yıl soru seçimlerinde, soru hazırlamada Türkiye çapında görev aldım. 3. yılda komisyona çağrıldım ama ayrılıp kendim sadece bireysel özel ders üzerine çalışmak istediğimi belirttim. 10 yıldır sadece özel ders veriyorum. 25 yıllık bir öğretmenlik hayatım var ve bu 25 yıl içinde bir gün dahi milli eğitimde çalışmadığım için pişman olmadım. Neden olmadım? Öncelikle ben matematiği seviyorum, çalışmayı seviyorum, ders vermeyi seviyorum. Bunlar benim severek yaptığım işler. Benim bugün arkadaşlar 8 saat dersim var. Birazdan başlayacak. Ve en ufak bir içimde ay 8 saat ders var çok yorulacağız falan filan gibi bir şey yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama siz ben çok çalışmayı sevmiyorum. Benim için tatiller önemlidir. İşte yok ben zaten işte yarın öbür gün evleneceğim, çocuğum olacak, onunla ilgileneceğim falan gibi durumları düşünüyorsanız tabii ki milli eğitimi tercih edin. Ama özel sektörde şu an ücretler düşük mü? Çalışma şartları zor mu? Zor. Ücretler düşük mü? Düşük. Ama bir matematik öğretmeni kendisini yetiştirdiği zaman İlk yıllar tabii ki zor geçecektir ama 4. 5. yılından itibaren çalıştığı kurumdaki maaşından daha fazla bir ücreti özel ders olarak zaten alacaktır. Artı olarak siz kendinizi geliştirdiğinizde ve o bölgenin en iyilerinden biri olduğunuzda öğretmen olarak hiçbir zaman arkadaşlar aç kalmazsınız. Her zaman, yani amiyane tabirle aç kalmazsınız. Her zaman almanız gereken ücreti alırsınız. Bir doktor kadar kazanır mısınız? Kazanamazsınız. Veya bir çok iyi inşaat mühendisi kadar kazanamazsınız. Ama bir matematik öğretmeni olarak da Türkiye şartlarında çok iyi ücretler kazanabilirsiniz. Eğer bu işi seviyorsanız, özel sektörde çalışmayı, free çalışmayı seviyorsanız, devlet ne diyelim resmiyetine girmeyi istemiyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Özel sektör tercih edebilirsiniz. Şimdi kendinizi nasıl geliştireceksiniz? Arkadaşlar bir gün oturacaksınız, evrene kendimi geliştiriyorum mesajı yollayacaksınız. Tabii ki böyle bir şey yok. Yani manifest falan yapmayacaksınız. Oturacaksınız, kitapları çözeceksiniz arkadaşlar. Ve kendi kendinize kitap çözmeniz zor olduğu için benim size tavsiyem, işte kendinizi geliştireceğiniz kurum var ya, o kurumda gidin soru çözüm saatlerine bol bol katılın. Yani öğrencilerin sorularını çözün. Öğrencilerin sorularını çözdükçe siz diyeceksiniz ki oha ya şimdi bana soru gelecek, yapamayacağım, biraz önden çözeyim. O konuyu çalışacaksınız. İşte özel ders verin. Yani şimdi öğrenciyken de özel ders verin. Böylece de vereceğiniz dersi çalışacağınız için kendinizi geliştireceksiniz. Yani kendinizi geliştirecek şartları oluşturun. Arkadaşlar kendinizi geliştirecek şartları oluşturun. Sizi zorlayan şartlar olursa kendi kendinize çalışmaktan çok çok daha fazla kendinizi geliştirirsiniz. Yani ben oturayım da matematik kitabı çözeyim demek ayrı bir şey. Ama bu akşam bana soru soracaklar veya bu akşam konu anlatacağım, ben ders çalışayım, bunları bir güzel bir şekilde anlatacak vaziyette öğreneyim demek farklı bir şey. Bu şekilde kendinizi zorlarsanız yarın öbür gün süper bir öğretmen olursunuz ve hiçbir zaman sormaktan çekinmeyin. Diğer öğretmenlere sorun. Diğer öğretmenlere sorunca sizden bir şey kaybolmayacak. Siz kazanacaksınız. Arkadaşlar gurur yapmayın yani. Ben hep sordum, hep sordum. Herkese her şeyi sordum. Benden daha az bilgili olan öğretmeni de sordum. Öyle düşündüğüm öğretmene de sordum. Daha iyi olan öğretmene de sordum zamanında. Çünkü herkesin bir soru üzerine farklı bir fikri olabilir. Daha kolay bir çözümü olabilir. Ve ders anlatım yönünden kendinizi nasıl geliştireceğinizi sürekli düşünün. İyi öğretmenlerin nasıl anlattığını öğrenin.
Konuşma dilinizi düzgünleştirin. Diksiyonunuzu düzgünleştirin. Sınıf içinde çocuklarla diyaloğunuza dikkat edin. İnsan psikolojisini öğrenin. Yani insanlarla nasıl iletişim kuracağınızı öğrenin. Nasıl sakin kalacağınızı, sinirlerinize nasıl hakim olacağınızı öğrenin. Bütün bunları yaparsanız zaten çok iyi öğretmen olacaksınız. Çok iyi öğretmen olunca da zaten ücret işi kendi kendine gelecek. Siz para peşinde koşmayacaksınız. Para kendi kendine gelecek. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Hem biraz da diğer arkadaşlara da kendimi tanıtmış oldum. Ben Kerem Taşkıran. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.